Teşekkür ediyoruz. Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol ve kıymetli katılımcılar, her ne kadar pandemi gölgesinde geçecek bir ayı idrak edecek olsak da Ramazan-ı Şerif'i heyecanla karşılıyoruz. Şükür kavuşturana yine geldi Ramazan. Gönülleri coşkuyla dolanlara ne mutlu. Bu yılda kapımızı gelip çaldı Ramazan. Her türlü iyiliği salanlara ne mutlu. Birlik beraberliğimizi perçinleyen, dayanışmayı, paylaşmayı yoğun bir şekilde yapacağımız mağfiret ayında tüm dualarımız, ibadetlerimizin kabul olması dileğiyle konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sarı'yı kürsüye davet ediyorum, arz ederim.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Cümleten selamun aleyküm. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Çok kıymetli hemşerilerim, çok muhterem hanımefendiler, değerli arkadaşlarım. Öncelikle yarından itibaren tutacağımız oruçların Amasya'mıza, milletimize, memleketimize hayırlı uğurlu olmasını ve sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde geçirmemizi niyaz ediyorum. Evet, Ramazan-ı Şerif malum diyoruz ya işte ayların sultanı, on iki ayın sultanı diyoruz. Tabi Cenab-ı Hakk'ın her günü, her ayı birbirinden farklı değildir ama Ramazan-ı Şerif'in özellikleri vardır ve güzellikleri vardır. Ramazan, birlik beraberliğin tesisi noktasında, Ramazan paylaşmanın, birleşmenin ve bölüşmenin ve gönüllerde buluşmanın noktasında Cenab-ı Hakk'ın bizlere verdiği bir fırsattır. Ramazan ekmeğimizi bölüşmektir. Ramazan gönüllerde birleşmektir. Malum virüs sebebiyle tabii ki Ramazan-ı Şerif'i istediğimiz gibi geçiremeyeceğimiz mutlak surette ortadadır. Hayallerimiz vardı. Ramazan'da efendim her akşam bir yerde gerek dini sohbetlerle gerek milli eğlencelerle zamanımızı geçirmek ve günün yorgunluğunu ve Ramazan'ın mutluluğunu beraber yaşamak arzusundaydık. Lakin Bunda da bir hikmet vardır diyoruz. Cenab-ı Hak inşallah önümüzdeki senelerde efendim bu fırsatı bize verecektir. Evet, Ramazan arifesinin başlangıcındayız. Tutacağımız oruçlar hem bedenimizi dinlendirecek hem de ruhumuzu rahatlatacak ve arındıracaktır. İmanımızı ve inancımızı tazeleme ve tahkim etmemize efendim vesile olacaktır. Evet, biraz önce de söylediğimiz gibi on bir ayın sultanını hep beraber yaşayacağız. İnşallah nice senelere birlik beraberlik içerisinde devam ederiz. Evet, Ramazan'da malum iş yerlerimizde sıkıntılar var. Vatandaşlarımızda sıkıntılar var. Hemşehrilerimizin efendim belli belli keder ve yaşam şekilleri var. Bizler belediye olarak elimizden gelen imkanlarımızı efendim vatandaşımızın hizmetine sunma noktasında çabamız ve gayretimiz, programlarımız var. İnşallah yarından itibaren her mahallemizde ayrı ayrı efendim dolaşmak kaydıyla Amasya için Ramazan müddetince yüz bin adet pide programladık. Yine ihtiyaç duyulan hemşehrilerimize efendim elimizden geldiğince gıda ve malzeme yardımını yapacağız. Evet, Ramazan-ı Şerif ayında ilk geldiğimiz günden beri söylediğimiz ve bizim göreve devam ettiğimiz müddet içerisinde de devamını efendim getireceğimiz, her ne kadar Ocak itibariyle bir Ocak itibariyle suya yüzde elli indirim yapmış isek de Ramazan'ın birinci gününden bayramın dördüncü gününe kadar, yani bayramın en son gününe kadar hiçbir musluğumuzdan, hiçbir yerimizden, yani su akan hiçbir musluktan, musluğun olduğu yerden efendim su ücreti alınmayacak. Evet. Nasip olursa ömrü olanlar için bu gece inşallah efendim oruca kalkacağız. O da efendim bu ayrı bir mutluluktur. En azından ailelerin bir arada olmasında efendim biliyorsunuz adab ve edep dediğimiz çocuğun yetişmesi önce sofrada başlar.
Efendim, yani annenin terbiyesi, babanın terbiyesi sofra adabıyla başlar. Ramazan'da en azından bu birlikteliğimizin de sağlanmasına vesile olacaktır. Evet, malumunuz burada bir akşam yine hoş geldin ya şehri Ramazan. Efendim, zannediyorum bunu herhalde bir meşaleyle yakacağız diye düşünüyorum. Doğru mu söylüyorum? Evet, bu da bizim biliyorsunuz geleneklerimizdendir. Yani Amasya'nın aşağı yukarı ta Osmanlı döneminden dört yüz elli yıla varan bir geleneklerinden birisidir. Evet. Tabii Ramazan'ın nimetlerinden herkes gibi biz de faydalanmak istiyoruz. Ramazan'ın bereketlerinden herkes gibi biz de, gibi biz de faydalanmak istiyoruz. Ne yapmak istiyorsunuz derseniz, bizler, şahsen ben, kardeşiniz, evladınız olarak sizlere daha yakın olup, sizlerin dertleriyle hemhal olup ve şu Ramazan'ın bereketi içerisinde, şu Ramazan'ın rahmeti içerisinde sizlerin dertlerine çare olup duanızı almak istiyorum. Duanıza mazhar olmak istiyorum. Biliyorsunuz birkaç gün önce Akdağ'da efendim H E S projemizi başlattık. Lakin ben kimseyi kimseye şikayet etmem. Söyleyeceğim sözüm olursa kesinlikle onu da onun yüzüne söylerim. Arkadaşlar, birlik ve dirlik zamanıdır. Bir olma, bir olma, ir olma zamanıdır. Bizim projemizden rahatsız olanlar var. Projemizin olmaması noktasında elinden gelen gayreti gösterenler var. Lakin onlar şunun hesabını bilmiyorlar. Sur'da bir gedik açtık, mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, ey dedikodu, her nereden gelirsen gel, her nereden esersen es, senin buna gücün yetmez. Çünkü burada Amasya'nın bir umudu var. Amasya'nın bir hayali var. Amasya'nın bir menfaati var. Demliklerinize bakın. İçtiğiniz sulara bakın. Birkaç günlük farkı görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Allah için evde hanımlarınıza sorun. En iyi bunu hanımefendiler bilecektir.
Temiz suyu içmek, berrak suyu içmek sizin hakkınız değil midir? Bugüne kadar öyleydi, böyleydi, şöyleydi bilmem. Lakin öyleydi, böyleydi işi bitmiştir. Mevlana Hazretleri'nin sözüyle biz kavli karar eyledik. Dün dünde kaldı, bugüne bakmamız lazım. Evet, biz de bugüne bakıyoruz. Rotamız bellidir, menzilimiz bellidir ve kilometremiz bellidir. Her yerde söylüyorum. Herkesin bir taşma noktası vardır. Herkesin bir götüreceği yük vardır. Ben de bir insanoğluyum. Benim de götüreceğim belli bir miktar yük ve söz vardır. Ben onun cevabını şöyle veriyorum. Herkes bilsin ki bizim tonajımız ağırdır. Bu araçta Amasya'nın hayali, Amasya'nın umudu, Amasyalı'nın menfaati vardır. Her kim takoz koymaya kalkarsa takozu elinde, boyun altında kalır. Kimse bedduayla baş başa kalmasın. Efendim, biz bunun falan işini engellersek, alacak krediyi engellersek hepsini yaptırmazmışız. Hadi yaptırma da göreyim. Hadi engelle de göreyim. Zannetmesinler ki susuyorsak hiçbir şeyi bilmiyor değiliz. Hangi küpün dibinde karınca var? Hangi ağacın kovuğunda kurt var? Ve nerede fesat fitne var? Hepsini biliyoruz. Ben şu mübarek günde diyorum ki her kim Amasyalı'nın hakkında ne kadar bir olumsuzluk düşünüyorsa Allah onu kahhar sıfatıyla kahreylesin diyorum. Bu garip milletin, bu mazlum Amasyalı'nın, bu yiğit kahraman Amasyalı'nın vebalini aşağıda kimse veremez. Şu mübarek günde diyoruz ki Ya Rabbi, her kim ne düşünürse düşünsün, her kim ne şekilde bir plan ve proje yaparsa yapsın, Ya Rabbi senin plan ve projene ve bize dizdiğin takdire biz gönülden razıyız. Gönülden razıyız. Onu denediniz yok. Bunu denediniz yok. Her taraftan efendim havanızdan alıyorsunuz. Evet.
Ne diyor? Sanma kalır bu tekerlek tümsekte. Yarın bizim, yarın bizim, evet bizim, elbet bizim diyoruz. Hayale gerek yok. Realiteye bakmak lazım, bugüne bakmak lazım. Onun için bizim Amasyalı'nın hesine, gesine, yapılacak projelerine, programlarına kimler çomak sokmaya kalkar ise bugünden itibaren net söylüyorum, aha buraya mikrofonu alır, çıkar, her şeyi açık beyan izah ederim. Ondan sonra kim topluma çıkabiliyormuş, kim kimin yüzüne nasıl bakabiliyormuş, onun vebali, cevabı da bana ait değildir. Evet, benim söylediklerimden bir şeyler anlıyorsunuzdur. Eğer biz dertleniyorsak, eğer biz sertleniyorsak, eğer bir yüzümüzde celallik varsa, efendim sesimizde yükseklik varsa, vallahi de billahi de size bir şey olmasın diyedir. Aman size kimse zeval vermesin, hakkınıza dokunmasın, hakkınızı yemeyi aklından dahi geçirmesin diyedir. Biz geldiğimiz gün söz verdik. Cenab-ı Hakk'a söz verdik. Cenab-ı Hakk'a söz verdik. Ve size söz verdik. Ne dedik? Niyetimiz, kavli kararımız şudur ki, ahiretteki sorgu meleklerine dahi her ne kadar burada belediye başkanlığı yaptıysak, o günün müddetindeki cevabı biz Amasyalı'ya verdik geldik. Amasya'nın hesabını birden bizden sormayınız diye arzu endam edeceğiz. Amasyalı'ya da hesap vermekten asla ve asla kaçınmak gibi bir şansımız yok. Her zaman hesap vermeye hazırız. Her zaman işlerimizi aşikar ediyoruz. Her zaman her şeyin doğrusunu bizden duyun, bizden bilin diyoruz. Bir söz verdik size. Dedik ki Amasyalı şahit olsun. Bize inanan, bize güvenen, bizimle bir kelam etmiş olan şahit olsun ki Amasya'nın bir lirasının yenmesine müsaademiz olmayacaktır. Asla ve kat'a Amasya'nın bir kuruşunun haksız yere bir tarafa kanalize edilmesine müsaademiz olmayacaktır.